Arkadaşlar merhaba. Ben Seha. YouTube kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben daha yarım saat önce uyanabildim arkadaşlar. Hala gözlerimi açamıyorum. Arkadaşlar canım sıkıldığında hep video çekeceğim. Veya günde bir. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün Bugün böyle bir duyuru yapmak istedim arkadaşlar. Bu bir video değil. Bugün bir video çekeceğim ama bu bir video değil, duyuruydu sadece. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerinden tümünü açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar abone olmak abone olmak ücretsiz. Lütfen kanalıma abone olun. Yani ben şu anda altı tane video attım. Hala üç tane abonem var. O yüzden çok sıkıcı bir durum. Yani videoları da çok like gelmiyor. O yüzden çok sıkılıyorum. Artık YouTube kanalımı bırakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ondan bugün video gelecek. Kanalıma abone olmayı, bu arada o abone tuşunu böyle yumruk atın. Like tuşuna da tekme atın. Bildirimlere de kafa atın arkadaşlar. Hep görüşürüz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum.